Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte telefon kalemi, kalemi yapacağız. Malzemeler bir peçete bir de kal, e, kalem. Ama bant da lazım. Benim bantım olmadığı için ben bantsız yapacağım. Şimdi arkadaşlar e, ben bantsız yapacağım dediğim gibi ama siz bant kullanın. Şimdi e, bu kalemi peçeteye saracağız. Böyle. Ben sarıp geliyorum arkadaşlar. Sardım arkadaşlar. E, fazla konuştum da kapattım. Şimdi ıslatmaya gidiyoruz. Islatalım şöyle. Islat ıslat ıslat. Şimdi sıkalım iyice böyle. Su çok kalmasın yani. Tamam. Şurasını düzeltelim. Tamam, sıktık iyice. Hadi hadi. Çok su kalmasın arkadaşlar. Yoksa telefona zarar verebilir yani belki. Şimdi arkadaşlar, e, arkadaşlar siz şuralarını düzeltelim bir dakika. Evet, böyle oldu arkadaşlar. Siz bu peçetelerden kullanıyorsanız ince bu. O yüzden büyük e, havlu kağıtlardan kullansanız daha iyi olur. Bir de siz üstünü bantla kaplayın arkadaşlar. Şimdi bunu kapatacağım videoyu. Görüşürüz.